Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hadi günlük fal yorumu yapacağız birlikte. Alalım bakalım niyetlerimizi. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet, haydi bakalım. Şimdi bak. Hemen burada bir konudan dolayı yüreğin kabarmış. Şimdi bir telefon görüşmesi yapmışsın biriyle. Bu telefon görüşmesi yaptığın kişi telefonda abuk subuk bir şeyler söylemiş. Senin biraz moralini bozmuş. Şurada gördün mü? Kaplumbağa. Bir kaplumbağa oluşmaya başlamış. Bir evle ilgili bir sıkıntılar varmış ama bu sıkıntılar geçici, geçecek. Bir sürü yolların var. Bak çok yollara gideceksin. Böyle çok kalabalık insanların içinde çıkmışsın. Bayağı sosyalleşeceğin bir zamanlardasın galiba. Burada etrafında bir sürü gözler var. Bak uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. O telefon görüşmesi yaptığın kişi kimse acaba diyecek ki sana işte biz e, seni bir yere davet edecek böyle bir haftaya kadar. Sen de onun o davetine gideceksin yani. Hemen şurada peş peşe gelen haberlerim var. Temiz temiz haberlerin geliyor. Şimdi bir iş arayan arkadaşım, senin için güzel bir iş fırsatı var. Bak ayağına kadar gelmiş fırsat. Şimdi böyle bir şöyle bir durum çıkmış. Hani böyle yolda yürürken birisiyle karşılaşıyorsun. İşte mesela diyor ki sana işte nereden geliyorsun diyorsun, iş görüşmesinden. Orada hemen sana bir iş fırsatı. O kişi de e, zaten bir belki çalıştıracak birini arıyor. Diyecek ki sana gel benim oraya. Hemen bir iş fırsatı yakalayacaksın orada. Güzel de yani, hem de üstelik de tanıdığım biri, rahat rahat çalışacaksın. Bak burada bir e, böyle şey turna kuşu gibi, bak kanatlarını şöyle önüne doğru almış turna kuşu gibi bir kuş çıkmış. Peş peşe güzel haberler geliyor sana. Bazı şeyleri tamir etme. Bak senin için ikinci bir şans. Sanki böyle ikinci bir fırsat verilmiş sana. Bazı şeyleri tamir etmen için. Şimdi bugüne kadar bazı insanları belki farkında olmadan kırmış olabilirsin. İşte öyle bir zamana gelmişsin ki o insanların hepsiyle de karşılaşıyorsun ve böyle bir helalleşme gibi sanki. Sanki böyle birbirinize, bunlar geçmişten gelen insanlar. Sanki bu geçmişinden gelen insanlarla işte böyle bir e, bir helalleşme fırsatı gibi sanki böyle bir fırsat yakalayacaksın. Geçmişteki hatalarını düzeltmen lazım. Çünkü eğer ki bu hataları düzeltmezsen ileride aynılarını yaşayabilirsin. Hemen burada bir ev çatısı, iki kişi burada, iki kişi burada bir konuşmalar çıkmış. Şurada bak bir bir erkek böyle, şunu gördünüz mü? Bir erkek yüzü bak.
Bak şimdi. Şöyle burnu, bak ağzı, çenesi sipsivri çeneli. Bak bir gördünüz mü bir erkek yüzü. Bu kimse artık bilmiyorum. Bu kişi kimse buna senden bir iyilik dokunacak. Bu birazcık yardıma ihtiyacı olan biri galiba. Bu kişiye senden bir iyilik dokunacak, ona bir yardım edeceksin. Şurada bir bayan var. Bak saçını şöyle bağlamış, gördün mü? Hamile gibi. Ya hamile ya da böyle elinde büyük bir sepet var. Şöyle karnının üzerinde tutmuş. Bak şu. Ve bunun karşısında biri var. Bu sepette ne varsa ona götürüyor gibi. Ya da bu hamile bir bayansa bu ikisi karşılıklı bir şeyler konuşuyorlar. Bu bayanın arkasında da kısa boylu, bu çocuk olabilir. Bu bunun çocuğu olabilir. Belki ikinci çocuğuna hamile, uzun saçlı bir bayan bu. Şurada bir <laughs> kavga eden iki tane kuş var. Gördünüz mü bak. Birbirlerini tutmuşlar, yoluyorlar sanki. Şurada bir sıkıntılı durum var ama geçiyor gidiyor. Bu iki kişi, iki tane kısmetle ilgili haberler geliyor bu iki kişiden. Evet, şurada birisi bir şey kaldırmış yukarı kadar. Bak burada birbirine sarılmış iki kişi var. Bunlar uzun zamandır görmemişler birbirlerini. Bunlar galiba gençlik, çocukluk o zamanlardan beri arkadaşmışlar. Uzun ama çok uzun zamandır görüşmüyorlar. Burada bak çocuklukları, gençlikleriyle ilgili böyle sohbetler ediyorlar. Hatta birisiyle ilgili bir bayan gibi birisi var. Bak onunla da ilgili konuşuyorlar gibi çıkmış. Nasıl da sarılmışlar bakın. Burada bir at çıkmış. İnşallah bir konuda muradına ereceksin. Şurada bazı <clears throat> üzerinde biraz gözler var ama sana zarar veremiyorlar. Korkma yani, böyle birazcık bu göz nazardan azıcık kurtulmuşsun ama böyle okumalarına falan devam ediyorsun gene de. Evet, çok kalabalık ortamlara gireceksin. Bak şurada iki katlı bir ev çıkmış. Bu iki katlı ev kimin eviyse bununla ilgili sürekli böyle bir problem, bir sorun. Hani böyle belki bu bunun eviydi, kiraya verdi falan. Burayla sürekli burayla ilgili bir sorunlar çıkıyor. Ne bileyim bir gün borusu patlıyor. İşte geliyorlar diyorlar ki işte buna bir bakar mısın? Bir gün başka bir şey oluyor, gidip ona bir bakar mısın? Sen artık böyle bu e, üzerine yıkılan bu angarya işlerden sıkılmışsın artık. Böyle bir durum var. Şurada bir at var. İnşallah muradına ereceksin. Bir sürü yollarım var. Şurada bak sürekli seni gözetleyen, seni izleyen birileri var. Bu kişilere karşı dikkatli ol. Sürekli senin yaptığın hareketleri, işte ne giymiş, ne yemiş, ne içmiş, nereye gitmiş, sürekli birileri seni gözetliyor. Şurada bir tren gibi gördünüz mü? Bak dumanı bile çıkıyor. Bak. Sanki içeride oturan birileri var. Ya birileri sana kucaklar dolusu bir şeyler getiriyor. Bak hep böyle kucağında çıkmış bak. Gördün mü? Böyle bir tepsi gibi, sepet gibi bir şeylerin içinde sana gelecek olan bir hediyeler belki de bunlar. Bir sürü de yollarım var. O kadar çok yollara gideceksin ki.
Şurada birisi var. Bu iki yolu elleriyle tutmuş birleştirmeye çalışıyor sanki. Böyle aranın bozuk olduğu biri var. Sanki böyle bu seninle bir barış ortamı sağlamak istiyor ve böyle insanları böyle şey yapıyor. Ne denir ona? E, seferber ediyor. Herkes bir araya toplayarak seninle böyle bir barış imkanı sağlayabileceği bir ortam oluşturmaya çalışıyor. Bu belki eskiden hayatında olan biri olabilir. Ee, uzun zamandır görüşmemişsin. Ama böyle seni mesela arkadaşlarını falan tanıyor galiba. Onlarla böyle irtibata geçiyor ve böyle bir e, ortam hazırlamaya çalışıyor. Bir sürprizle karşılaşabilirsin. Hayatından çıkarmış olduğun biri yeniden hayatına girmeye çalışacak galiba. Bak bir sürü de şurada bak. Şurada iki kişi, şurada iki kişi. Bak hep ikili ikili. Ee, eğer hayatında da kimse yoksa birisi hayatına girebilir. Yeni bir aşk. Ama ben olsaydım bu dönemde kimseye hayatıma almazdım. Çünkü e, evet bir aşk aşka başlayacak olabilirsin ama çok kısa sürecek. O yüzden hayatını alma, boşuna kendini yıpratmana gerek var. Ha, burada yola gidiyorsun. Bak burada bir yüzük çıkmış. Beş vakte kadar bir yüzükle ilgili haber. Birinden evlenme teklifi alabilirsin. Hadi bakalım. Bir de tabağımıza bakalım. Hemen böyle sıkıntılarından yakın zamanda bak hepsi uçacak gidecek sıkıntıların. Bak bir ev konusu, bir, hep bir ev konusu mutlaka çıkıyor. Bak bir ev konusuyla ilgili güzel gelişmeler var. Güzel güzel haberler gelecek burayla ilgili. Şimdi bazı korkularım var, tamam mı? İşte bu e, şimdi böyle bir yıllar sonra kavuşmuşsun beklediğin bu fırsata. Ama şimdi böyle bazı korkularım var. Bunlar ne olabilir? Ya işte bir şey olursa bu elimden giderse, ya kaybedersem bilmem ne. Ama hiç böyle korkulara kapılma. Neden böyle korktuğunu da anlamadım. Şurada birisi var bak, bir erkek. Böyle resmen düşünmekten kamburu çıkmış bak. Bu var ya, bunun birazcık borçları falan var galiba. Bu sizin aile yakınlarınızdan biri. Şimdi etraftaki insanlardan da ya böyle isteyemiyor ya da destek göremiyor. Böyle kafasının içinde bir sürü soru işaretleri var. Yani kendi kendine sonunu göremiyor. Böyle bir insan varsa etrafınızda yardım edin. Yazık. Bak ne kadar düşünceli ve üzgün çıkmış. Burada bir ördek var. Yakında hayallerinin gerçek olduğunu göreceksin. Bütün hayallerini gerçekleştireceksin. Aydınlık kapılar, bir sürü peş peşe güzel haberler geliyor. Şurada birisiyle ağız ağza vermişsin, konuşuyorsun. Bak çok böyle gizli gizli bir şeyler konuşuyorsunuz.
Şimdi böyle var ya, etraftaki insanlardan gizlediğiniz bir şey var siz ikinizin. <laughs> Ama iki kişinin bildiği sır değildir, unutmayın. E, gizlediğiniz bir şeyler var etrafta. Böyle gizli bir işler çeviriyorsun ama bunlar açığa çıkar. Şimdi bak, gizli iş çevirdiğin insanlara da dikkat et yani. Bak burada birisiyle karşılıklı konuşuyorsun. Aranızda ufak bir tartışma ortamı. Şimdi bugünlerde böyle biraz kendini asabi, öfkeli hissedebilirsin. İşte belki de bu sıcaklardan falan dolayı olabilir. Kendini gergin ve öfkeli hissedebilirsin. Sakin olmaya çalış. Hani iş ortamında da böyle fevri davranışlarda bulunma. Çünkü böyle aşırı sinirli gibisin. Üç tane temiz yola gideceksin. Bak böyle iş yerinde de diyorsun ki hiç kimse iş yapmıyor. Arkadaş bu ne biçim şey, böyle her şeyi benim üstüme yıkmışlar falan gibi düşünüyorsun. İşte böyle biraz asabiliğin var ya. Bak şurada bir deniz kızı var. Çok güzel, böyle hemen hanenin içine girmiş. Bak bu kenarda yatıyor. Şurada bir iki kişi var, hanene doğru yönelmişler. İki tane misafirin uzun yoldan geliyor. Hediyeleriyle falan geliyorlar. Peş peşe güzel haberlerim var. Üç temiz yol, iki aydınlık kapı önünde açılıyor. Şurada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olabilirsin. Bak şimdi böyle var ya, bir e, belki bir araç almak istiyorsun ya da böyle aracını değiştirmek istiyorsun. Bununla ilgili güzel fırsatlar yakalayacaksın ama ne zaman biliyor musun? Yazın sonuna doğru. Belki böyle kendi arabanı satacaksın, daha iyi bir şey alacaksın falan, bunun gibi. Şurada bir ayıcık gibi bir şey çıkmış. Bazı konularda birilerinden destek göreceksin. Şimdi bak bir e, birisi sana bir iş teklifinde bulunacak ama çok güzel bir iş teklifi. E, tam böyle istediğin gibi her şey sana çok uygun bak. Ama şimdi sen bu iş teklifini nedense e, hiç gözden geçirmeyeceksin bile. Yani sanki böyle sana şaka mı yaptılar zannediyorsun acaba, ya öyle bir şey olur mu falan gibi düşünüyorsun. Hiç de böyle e, şey yapmıyorsun yani buna. Hiç böyle düşünmeyeceksin bile, gideyim çalışayım. Çok da güzel bir fırsat aslında ama şurada birisiyle aranızda bir itiş kakış var. Bak böyle iki kardeş olabilirsiniz ya da bu e, sizin gelininiz olabilir. Böyle aranızda bir e, itiş kakış var. İşte diyorum ya, biraz sakin olmaya çalışın. Evet, bazı hoş olmayan davranışlar olacak ama siz sakinliğinizi koruyun genelde. Gene de. Her yerden güzel kısmetler geliyor. Her yerden ufak ufak paralar gelecek ama çok işine yarayacak bu paralar senin. Bir şurada bir beş rakamı var. Gördünüz mü? beş vakte kadar bu olay yaşanacak. beş vakte kadar beş rakamının ucu da yılan gibi. beş vakte kadar birinden bir yılanlık görebilirsiniz. Dikkat edin. Etrafınızdaki yılanları kendinizden uzak tutun, sizi sokmasınlar.
Hep böyle insanlara iyilik yapmışsın. Hep yardımcı olmaya çalışmışsın. Hep onların bak kuyrukları olmuş. Hep seni sokmuşlar. Evet. Şimdi bundan diyorsun ki bundan sonra ben kimseye yardım etmem arkadaş diyorsun. Yani hep yardım ettiklerim en sonunda döndüler yılan gibi beni ısırdılar diyorsun. Ama sen yaparsın. Yine de ihtiyacı olan birini gördüğün zaman herkesten önce sen koşarsın. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Sokak hayvanlarına bir kap su vermeyi, bir kap mama da verirseniz iyi olur. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.